Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Crysis iki Remastered oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, en son Wall Street.
Onları kandırdın. Askerleri Wall Street'ten çekiyorlar. Elimize bir şans geçti. Şimdi ben alt kattan bir yerden bir giriş bulacağım. Senin de en iyi şansın çatıdan girmek ama acele etmelisin.
Evet, burası aslında oyunun başlangıcında bir fra- fragman vardı. Hatırlarsanız. Böyle her yeri izliyorduk. Falan işaretliyorduk işte. Buradan bir tane jip geliyordu. Defansif e, pozisyonda falan gibi. Sonra karşımıza bir helikopter geliyordu. Helikopter bize roket atıyordu. Biz aşağıya atlıyorduk. Şu an da atlayacağız ama bilmiyorum o kadar artistik olacak mı? Bakalım. Şimdi önce şuradaki düşmanlarımızı bir işaretleyelim abi. Şöyle bakalım, burada yeniden ikmal varmış. Mühimmat alabiliyoruz oradan. Buradan bir yere girebiliyoruz. Buradan da binaya, binaya farklı girişler var galiba. Sonra şurada keskin nişanla al diyor. Keskin nişancı tüfeği var orada. Burada bir yine ikmal, mühimmat ikmal deposu var. Burada bence bizi kimse görmez. O yüzden şöyle. Gerçi duvarlardan da geçebiliyor değil mi bizim vizörümüz? Buradan işaretleyelim. Burada birileri yok değil mi? <laughs> Tamam. Gölgede gözüküyor yani şeyde, ışıkta parladıkları için şöyle gölgeden kontrol edeyim. Tamam. Herkesi işaretledik sanıyorum. Şimdi şuraya zırh moduyla atlayacağız. Yo. Burası peki çatlar mı, patlar mı? Karşıya atlayacağım galiba.
Bir şey alanımı kon... Temas.
Adam burada. Ha siktir. Wall Street savunma hattını açtı. Tekrar ediyorum. Prophet Alfa sektörünü açtı. Herkesi buraya geri getirin.
İndirdim.
Maksimum gizlilik.
Nasıl girdim ama? Mekane, mekana giriş şeklim abi.
Maksimum gizlilik.
Ben burada keskin nişancı şeyini alalım. Yakıt ihmal, ikmali. Bu silah yerini alalım. Karşıdaki... Ulan ne oluyor? Elemanları indirelim. Görebilirsek tabii. Gördüm, indirdim abi. Başka biri var mı karşıda? Aşağıda var mı? Yanımda bir adım var gibi hissettim yani. Adım atan biri var gibi. Ha, şurada yeni birimler gelmiş. Tamam abi, şunları indirmeye çalışalım. Oy. Abi harika bir şey bu. Tek atıyor abi herkese. Bununla mı ilerlesem yoksa ya? Burada üç kişi var. Buraya bir tane füze göndersem.
Görev alanım temiz. Maksimum. Ah, gözden kayboldu.
Bence silahla devam edelim. Bunu geliştiremiyoruz değil mi? Tamam. Şimdi aşağı ineceğim ya, keskin nişancıyı büyük ihtimalle çok kullanamam gibi geliyor. Buradan karşıya atlayabilir miyim acaba? Hop, atladım vallahi.
Maksimum güvenlik bölgesini ihlal ediyor. Giriş yapanlara ateş açılacak.
Karşıya yine birim geldi abi.
Burada hiçbir şey yok. Maksimum gizlilik.
Enerji dolduralım. Gidelim abi.
Maksimum gizlilik. Ha? Maksimum gizlilik.
Aa. Oğlum vurduğumuzda
Göküç konuşuyor Zümrüt iki. Yaklaşıyoruz. Konum Alfa.
görünmezliğimiz iptal olmuyor.
Anlaşıldı.
Maksimum gizlilik.
Allah kaç geri kaç. Lan gir içeri. Helikopter nerede? Bir bomba salla. Roket atarı al alalım. At abi. Yeni birileri gelmiş mi? Gelmemiş. Üf, ortalık mühimmat dolu. Abi şunu sökebiliriz aslında. Şuradaki tareti. Önce bir mühimmat almak istiyorum. Şarjör değiştirelim. Gerçi şuradan aşağı ineceğiz galiba sinematikle. Gerek kalmayabilir o yüzden. Sadece şey yani. Tareti sökmemize gerek kalmayabilir. Ama şu roket atarı alalım. üç tane roket atar. dört tane roket atar. Başka roket atar var mı etrafta? Galiba yok. Bu ne? Kırmızı gözüküyor. Tamam, cephane dolu abi. Devam edelim.
Tamam, girdim. Hemen buraya gelsen iyi olur. Prism'den takviye gönderiyorlar. Fazla zamanımız yok. Alcatraz, mekanı sağlam kapatmışlar gibi duruyor. İçeri girmek için patlayıcılara ihtiyacın olacak. Etrafta teçhizat var mı bir bak.
Nereye? Hangi? Şuna, şurayı mı? Patlatalım abi.
Maksimum içindeki kapsül laboratuvarına ulaş. Maksimum gizlilik.
Peki. Burada birileri var mı? Var tabii ki. Açar mı? Biri de şurada. Tamam, üç kişi var şu, şu an burada.
O da neydi öyle? Binanın içinde. Hazırlanın. Adam vuruldu.
Adam vuruldu.
Maksimum güvenlik terminaline giriş yap.
Buraya mı? Girelim abi. Buradan cephane alalım. Aldık. Aç abi kapıyı. Gold'u bulmamış mıydık daha önce? Ha, Gold da bizim gideceğimiz yere mi gitti bizden önce?
Arkadaşlar, ışın izleyici teknolojisi var biliyorsunuz bu oyunda. Aynı zamanda D L S S bir buçuk mu vardı? Sadece D L S S diye geçiyor. Şu anda ultra performansta. D L S S ayarı gayet akıcı bir şekilde oynuyorum. Şu an yüz altmış sekiz F P S alıyorum iki K monitörümde. Gayet iyi. Gold'u bulduk.
Tamamdır. Bak şimdi. İçeride kimseyi vurmak yok, tamam mı? Yeni kabin yazılımı konusunda teknik desteğe ihtiyacım olacak. Hazır mısın? Başlayalım. Hadi!
Abi beni vurma.
Hemen sistemleri çalıştır. Bir giysi taraması yapacağım.
Tabii. Olur.
Hadi lan!
E, hallederim. Sen dur. Nano protokoller devrede. Ana sistem taranıyor.
Oha! Yok artık. Kalp ve her iki akciğerde balistik travma. En büyük hasarı sağ karıncık almış gibi görünüyor. Akciğerlerde birden fazla yerde parçalanma, kırık kaburgalar. Sen seç. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Tam şurada yelken göğüs segmenti var. Pulmoner oldukça zedelenmiş. Göğüs kemiği, göğüs ve omurda balistik travma var. Bu bir yürüyen ceset Cole. Giysi olmasaydı. Hey şuna bak. Bu yaraların içerisinde büyüyor gibi görünüyor. Aslına bakılırsa dokuyla birleşiyor. Giysinin alt katmanlarına doğrudan alt maddeye odaklanmanı istiyorum. Orada bir şeyler oluyor gibi. Sanki bir tür ek veri yığını. Tamam. Tampon boşluğu açılıyor. Kapsamlı taramaya hazırlanın.
Alcatraz. Adın bu mu? Alcatraz.
Tarama.
Seni götürmeliyiz oğlum.
Sistemlere aşırı yükleniyor. Kapat, kapatmaya çalışıyorum.
Canın yanacak.
O sinyaller için oğlum. Baksana dışarıya yayın yapıyor. Ha siktir. Açın şu kapıyı.
Harika. Askerlerim şehrin her yerinde seni arıyor teneke adam ama sen bağlanmış ve paketlenmiş halde buradasın.
İşte bağlanıp paketlenmişken ölmesi gerekmez. Değil mi?
Evet, tabii.
Komutan Lockhart, silahınızı çabuk indirin. Kaldır şunu. Nathan Gold. Görüştüğümüze sevindim. Gözünü ayırma. Sorun çıkarsa fazla zarar verme. Sorgulamamız gerekecek. Onu o şeyin içinden çıkarmadan önce gücü kesmelisin.
Büyük zevkle. Bil diye söylüyorum Prophet. Yavaş yürü, uslu dur. Dışarı çıkana kadar bunu şakağına dayayacağım. Bir hareket yaparsan kafanı uçururum. Şimdi kalk. Benimle oyun oynama Prophet. Kalk ve yürü.
Komutan Logar ne diyorsa onu yap. Değil mi? Komutan Logar dediler değil mi adama?
Muhteşem büyük şeytani komplo sonunda hepimizin götüne girdi diye sevineceğini düşünmüştüm.
Bana ağız yap.
Tara! Bu piçler için çalışıyorsun. Baban şimdi seni görseydi.
Evet, benim babam geberdi. O yüzden o amcık ağzını kapat.
Çok zekisin değil mi Tara? Bunun Prophet olmadığının farkındasın değil mi? O sadece
Sismik kayma, Hargreave'e göre...
aşağı iniyor.
Dışarı, dışarı çıkın!
Bunu duydun lan, yürü!
Ayar oldum ben bu adama ya.
Benimsin teneke adam. Onu hemen Prism'e götürün. Yanından ayrılmayın. O artık Hargreave'in sorunu.
Deri hasarı var. Isı kaynağından uzaklaşın.
Nasıl uzaklaşacağım? Hareket etmiyorum.
Sistem kurtarıldı. Zararlı maddeler arı.
Kendi kendime elektroşok mu? Kendi kendime daha doğrusu.
Hasar.
Elektroşok uyguluyorum galiba.
Sistemleri yönlendiriliyor. Lütfen bekleyin.
Ölüyorum lan.
Temel sistemler hasarlı. Ana güç sistemleri yönlendiriliyor. Lütfen bekleyin.
Hedef yaratık, vurun! Koruma ateşi seçti. Gebersin! İndirin şunları, bombalayın!
Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır. Kaçış rotası hesaplanıyor. Güzergah güncellendi. Maksimum gizlilik.
Şu elemanın silahını alamıyor muyum ya?
Ana sistemler.
Yo yo.
Spor kaynağından acilen uzaklaşın. Ölümcül salgın. Sistemler temel fonksiyonlara dönüyor. Gizlilik. Yaşam destek önceliği.
Ne oluyor lan?
Ölümcül salgın. Sistemler temel fonksiyonlara dönüyor.
Hareket edemiyorum ya. Tamam, hareket edebiliyoruz şu an. Ne oldu abi ya? Hiçbir şey <laughs> anlamadım. Hı.
Salgın engellendi. Temel fonksiyonlar başlatılıyor. Yaratık doku vektörü ayrıştırıldı. Alt katmanda tutuluyor. İşleniyor. Nanoform analizi yapılıyor. Uyumluluk kaydı aktifleştirildi. İşleniyor. Profil derleniyor. Nano katalist uygulanabilirlik değerlendirmesi yapılıyor. İşleniyor.
Link Shen sızması bir Amerikan gizli operasyonu olarak kalmaya devam. Sen orada benim gözüm ve kulağım olacaksın Prophet. Ne olursa olsun takımını hayatta tut. Bu sadakati gönülden anlıyorum. Hatta bunu alkışla, hatta bunu alkışlarım. Ama senin birincil görevin bana rapor vermek. Yapabilirsen numuneler getir. Getiremezsen sadece canlı geri gel ve bana gördüklerini anlat. Şimdi önemli olan veriler bunlar. Nano sistemler ama burada çok az zamanımız kaldı hep. Tüm insan ırkının uyanma zamanı geldi.
Sistem kurtarıldı. Zararlı maddeler arındı. Temel sistemler hasarlı. Ana güç sistemleri yönlendiriliyor. Lütfen bekleyin.
Tamam, giysinden sınırlı oranda sinyal alıyorum evlat. Şimdilik bu yeterli olacaktır. Tanıştığımızı hiç sanmıyorum. Ben Jack Hargreave. Hizmetinizdeyim. Eminim Nathan Gold benden bahsetmiştir fakat hakkımda pek iyi şeyler söylemediğini sanıyorum. Fakat şimdilik başka, daha önemli endişelerimiz var. Seni silahlandırıp harekete geçirmeliyiz. Şehrin o hastalıklı bürokratik merkezinden pek uzakta değilsin ve Tüm politikacıları helikopterlerle götürmenin iyi bir temizlik olacağını düşünsen de ama maalesef gelen gideni aratıyor. Ama benim lafıma güvenme. Neden güvenesin? Güven dediğin kazanılır. Gidip kendin gör. Elimden geldiğince sana yol göstereceğim. Fakat o pis, hastalıklı kalbin derinliklerine inmek zorundasın. Orada ihtiyaç duyacağın bir şey var.
Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Evet abi, hazırız. Uzun bir sinematikten sonra oyuna devam ediyoruz ama bu bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Kanalıma abone olup videoyu beğendiğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.